Bu videoda module ve require anahtar sözcüklerini kullanacağız. Şimdi ben test nokta J S'nin olduğu klasöre bir tane daha dosya oluşturuyorum. Personel C S diyorum buna da. Personel N C S içerisinde const personeller diyelim. Bir dizi oluşturalım. Personellerimiz olsun iki tane. Ali ve Osman şeklinde. Ve şöyle personelleri gösterelim. Şimdi biz node test değil de personel dediğimiz zaman personel dosyası çalıştırılacak ve personel listesini göstereceğiz. Ben eğer bu personel listesinde bulunan personellere test dosyasından erişmek istersem require anahtar sözcüğünü kullanacağım. Require ile, evet şöyle yapalım. Personeli, personel dosyasına erişmiş olacağız. Tabi nokta slash personelin geldiğini gördünüz. Ama şöyle bir şey daha düzenleyebiliriz. Ben buradaki personeller dizisine erişmek istiyorum ya. Önce bunu dışarıdan erişilebilir hale getirmem lazım. O yüzden dışarıdan erişebilir hale getirmek için de module anahtar sözcüğünü kullanıyoruz. Module nokta export dediğimiz zaman bu personelleri export edebiliriz. Artık personeller dışarıdan erişilebilir. Yani require personel dediğimiz zaman personelin module nokta export ile gösterdiğini dışarıdan yakalayabiliriz. O zaman buna ben const per dediğim zaman eşittir require personel dediğimizde per sabiti içerisine personel C S'de bulunan dizi doldurulmuş olacak. Per dediğimde de gördüğünüz gibi yakaladık Ali ve Osman verilerini. Tabii böyle yaptığımızda bir tane bilgiyi dışarıya aktarmış oluruz. Birden fazla bilgiyi dışarıya aktarmak istediğimizde ne yapacağız? Örneğin const birimler diyelim. Birimler ve personeller dizilerini aktarmak istiyorum. Şöyle tanımlayayım. Bunun için de yine module export'u kullanacağız ama süslü parantezler içerisinde bunları tanımlamamız lazım. Personeller, boşluk ve birimler. Böyle yaptığımızda ikisini de aktarmış olacağız. Peki biz bunlara nasıl erişiriz? Artık per iki tane bilgi içerisinde barındırıyor. Per nokta Şöyle personeller diyerek erişebiliriz. Bakalım. Gördüğünüz gibi eriştik. Per nokta birimler diyerek de birimlere erişeceğiz. Gördüğünüz gibi eriştik. Ama per nokta birimler, per nokta işte personeller demek yerine bunları şurada gösterebilirim. Per nokta birimleri ve per nokta personelleri göstermek istediğimden dolayı süslü parantezi açtım. Personeller virgül birimler dedim. Direkt doğru adlandırmayla çağırdığım için bu süslü parantez içini personeller personellere, birimler de birimlere girmiş olacak. Artık peri kullanmama gerek yok. Direkt birimler diyerek birimler dizisine erişmiş olacağım. Bir de şöyle O S paketlerine erişmek isteyelim. Require kullanarak bu bizim oluşturduğumuz bir dosyaya erişmekti. Bir de var olan dosyalara erişmeyi gösterelim. Yine require kullanmamız lazım. Şöyle O S diyorum. O S'la ne yapıyoruz? Bu kendi Node.js paketi olarak karşımıza geliyor. O S nokta platform metodunu çalıştırdığımız zaman Win otuz iki olduğunu platformumuzun görüyoruz. Bir de homedir'i çalıştıralım O S ile. O S burada işletim sistemini temsil ediyor. Users'ın Ali Osman hazır yolu bizim home dir'imiz oluyor.